Kaynakların sınıflandırılmasını soruyor arkadaşlar. Hangisi sınıflandırmaya örnektir? <clears throat> Evet. 12'de
Hocam yanlışa bastım ya.
biliyorum bu pis bir şey değil mi? Yani doğru biliyorsun ama renklere de bir de gidemeyince var ya yandık. Evet. Tarama kıymetli arkadaşlar biliyorsunuz eserlerin kaynağının bulunması, tasnif sınıflandırma, terkip değerleme, toparlama, tenkit ise eleştirmeydi arkadaşlar. Yani kaynağın doğru olup olmadığını eleştiriyorduk değil mi? Hadi bakalım. İlk şöyle kimler var sahnede? Sude var. Aa, Sudeler. Başa aldınız bakayım hadi. Yiğit, Arda, Emine. Diğer arkadaşlar birbirine yakın puan olacaktır. Hadi bakalım görelim ne olacağız şimdi. <clears throat> Evet. Efsaneler 12 doğru cevap. Mahkeme tutanakları Allah'ım yarabbim yahu mahkeme tutanakları arkadaşlar mahkeme olduğu anda tutulmaz mı bu kayıtlar?
Evet hocam.
Birinci elden kaynaklar bunlar canlarım benim. Ben sonradan tutmuyorum ki bunu. Yani adamlar mahkemeye olmuş, ben 50 yıl sonra bunların hakkında bir şey tutayım, yazılı kaynak tutayım. Olur mu öyle bir şey? Hadi bakayım sıralama değişti mi? Ah Sudeler sizi ben ne yapayım? Ve evet sahnenin yeni yıldızları Hakan, Numan, Arda, Halime, Mustafa verdiniz coşkuyu. Böyle hatalar olacak. Birazdan diğer arkadaşlarda da aynı sıkıntılar olur ya. Dert etme kendine. Evet. 12 yer ve zamandır değerli arkadaşlar.
Biliyorum hocam.
Güzel. Tanım, değerlendirme, diğer diyenler de var.
Değerlendirmeyi.
Bakalım değil. Oo arkadaşlar bu müthiş bir yarışma ya. Çok güzel, çok güzel. Sıralama yine değişti. Harika. Harika. Evet Arda dedi verdim coşkuyu. Hakan dedi ben buradayım zaten. Halime, Mustafa, Beyzanur. Yakarım ortalığı diyor. Roma'yı diyor yaktım zaten diyor. Bu soruya dikkat edin. Milattan önce. Milattan sonra değil. Vay vay vay. Bu konuyu demek ki öğretmek lazım tekrar bir daha.
Hocam işaretleyemedik ki.
Hocam bastım.
Hemen
Hesaplamaya zaman kalmadı hocam.
Hocam bastım olmadı.
Ya nasıl olmadı? Son saniyede bastıysan olmaz.
Ben de yukarıya basmışım hocam yanlışlıkla.
<laughs> Canlarım benim ya. Eksiye doğru gidince iş kötü oluyor değil mi? Milattan önceye doğru gidince. Ne yapacağını insan karıştırıyor.
Hocam vallahi bastım ya.
Canım benim, canım benim. Değişti mi bakalım? Evet, yeni sahnemize gelen Efe ve Ezel. Hoş geldiniz. Halime de ben de buradayım diyor artık. Evet, çok güzel. Yanlışlıkla gitmiş diğer arkadaşlar bazı şıklara. Olay. Cumhuriyet devrimleri olgudur arkadaşlar. Bir zamanı yok. Hala dahi devrimler yapılıyor. Bakınız günümüzde dahi devrimler devam ediyor.
Evet, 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 evet. Efe 4 soruda üst üste cevap. Hakan sıralamayı değiştirdi. Sudenaz ben tekrar sahnelerdeyim diyor. Mustafa ben de buradayım diyor ha. Arda zaten aramızdaydı. Hadi bakalım.
Hocam futbol maçı yarım.
<laughs> Teşekkür ederim. Evet, tarihin dikkat edin buna. Konusuna göre sınıflandırma dışında kalır diyor. Mekana göre, konuya göre, zamana göre sınıflandırma vardır. Hangisi farklı? Bir saniye, vakit bitti. Evet, istediğim cevap geldi. İşte budur arkadaşlar. Osmanlı'da kahve kültürü.
Direkt tarihe düştük.
Hocam dinler tarihi, Osmanlı'da kahve kültürü, sanat tarihi
Hocam, hocam.
<laughs> Şimdi teker teker soracaklarınızı sorun bakayım.
zamana göre değil mi?
Hadi bakayım. Sorun.
Ha, dışında kalır.
Hocam ben konusuna göre görmemişim.
Ben de değil.
Dışında kalır.
Hocam soru yanlış değil mi?
Hayır, soru yanlış değil.
Hoca teker teker dedi ya.
Nasıl ya?
Hocam ben şey zannetmişim.
Hocam
Direkt sınıflandırmaya girmez diye düşündüm.
Girmez. Bak isterseniz, ah canım, yanlış okuyanlarda problem yok artık ama bakınız.
aynen ben de öyle düşündüm.
İzah ediyorum. Zaman,
Ama hocam zaten dinler tarihi konuya göre değil mi?
tabii konu canım benim, konuya göre bak.
Hocam Orta Çağ tarihine slaytta zamana göre demişiz ama.
Tamam doğru, zamana göre. Ben zaten ne dedim? Dikkat edin.
Doğru tamam. <laughs>
<laughs> Kendi cevabı, sorunuzun kendi cevabınızı vermeniz çok güzel oluyor. Burada bak kahve kültürü. Kahve arkadaşlar bir konusu var. Anlatabildim mi? Anlatabildim mi? Sanat tarihi bir konusu var. Dinler tarihi bir konu var. Mesela şöyle desem, Osmanlı tarihi dediğim zaman bu konuya mı girer, zamana mı göre girer? Mekana mı girer?
Mekana.
Mekan olmaz mı hocam? Mekan.
Osmanlı'nın, Allah aşkına soruyorum, mekan dediğiniz zaman Osmanlı'nın Avrupa'da toprağı var, Asya'da toprağı var, Afrika'da toprağı var. Hangi mekan olacak? Ama Anadolu tarihi dediğiniz zaman Anadolu bir coğrafi bölge. Anadolu.
Konuya. Evet.
Değil mi? Osmanlı tarihi bir zamandır arkadaşlar. Zaman. Yani kuruluş tarihi ve yıkılış tarihi var. Nerelere hakim olduğu zamanla değişebiliyor. Mesela Fatih dönemi dediğiniz zaman mekan mıdır, zaman mıdır, konu mudur?
Zaman.
Zaman değil mi hocam?
Ya. Ya. Güzel. Sıralama değişsin mi?
Evet.
Değişti hocam zaten yani.
Bakalım. Oo. <laughs> Harika. Efe verdi coşkuyu. Mustafa ardından geliyor. Halime Nur soldan sağdan veriyor coşkuyu. Arda ve diyor, Arda ve Hakan evet diyor, biz istikrarımızı diyor korumaya devam ediyoruz. İlk beşteyiz. Hadi bakayım.
Hocam düşüşe geçtik Hakan.
Evet.
Evet, evet. Göreceğiz şimdi ne olacak. Yazılı kaynaklar içerisinde değerlendirilemez diyor. Yani yazılı kaynak değildir demektir bu.
Evet, çok güzel.
Heh, doğru.
Evet, fıkra olmadınız bu sefer arkadaşlar. Fıkra olan 3 tane arkadaşı var. Ya mühür nasıl arkadaşlar? Mühür ya damga damga damganın üzerinde.
Ya hocam ben her şeyi unuttum ya.
Canım benim.
Mühür şey geldi. Kaynak aldı. Hani topraktan çıkıyorlar.
Hocam yıllık neydi?
Yıllık analdı. Hititlerdeki hükümdarın yapmış olduğu işlerin kayıt altına alındığı yazılı belgelerdi bunlar.
Bir yıl boyunca mı?
Hocam ben ilk iki soruya cevap veremedim.
Evet, bir yıl boyunca meydana gelen gelişmeleri kayıt altına alıyorlardı.
Yoksa ben de geçtiydim.
Niye yazılıya cevap vermedin? Bilemediğinden dolayı mı? Yani aklına gelmedi cevap daha.
Yok hocam, kardeşim dersten düşmüştü, onu yapmaya gittim.
Ay canım, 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 canım. Tamam, tamam, tamam. Ben sana 1000 puan vereceğim. Tamam mı? <laughs> Hadi bakalım. Sıralama değişiyor mu? Oo. Ya arkadaşlar bu hakikaten at yarışı gibi var ya. Bir Efe, bir Beyza, Halime, Sude geldi şimdi sırada. Hakan nereye gidiyorsun kardeşim? Artık arkadaki canlar. Devam edelim, coşkuyu verelim ya. Ne oluyoruz böyle?
Ben sona kadar gidiyorum hocam.
Hadi.
Görüşürüz.
Yıkılmadım ayaktayım diyoruz. Hadi bakalım. Bunu siz bilirsiniz. Çok rahat bir soru, güzel bir soru. Yapılamayacak bir soru değil bu. Bunu 10 milyon 501 defa tekrar etmiş miydik? Yapabilirsiniz.
Hocam daha fazladır. Onun iki katıdır.
En basit soru bu galiba buradaki şu an.
Değil mi? En basit sorulardan birisiydi bu. Ya ama öyle diyerek şimdi millete de stres yapmayın canım. Yani soruyu biliyorsunuz mu?
Hocam zaten öyle diye diye iki tane sorum yanlış çıktı.
<laughs>
Hocam ben birine basamadım ya.
Hocam ben yanlış yapacağım. Herkes şey diyor ama ha doğru yapmışım.
Vay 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 vay. Güzel güzel güzel. Evrensel nitelikli olması çağlarla ilgiliydi değil mi arkadaşlar? Çağları açıp kapıyordu. Bakalım sıralamada değişiklik var mı? Oo, Arda ve Hakan artık diyor hocam diyor. Efe'yi diyor oradan diyor yıkacağız diyor. Birincilik koltuğuna diyor biz geliyoruz. Beyza da diyor ben de buradayım diyor. Halime de en arkadan geliyorum hocam. Yar çekirgeler diğer taraftakiler. Hadi asılın sorulara. Evet. Ay yılı takvimi soruyor. Dikkat. Mavi renk arkadaşlar bizim cevabımız da hicri takvimdi. Diğerleri güneş yılı esaslıydı.
Hocam 7'de kaldım. Yapıyorum, hızlı da yapıyorum. Puan da veriyor ama hiç ilerlemiyorum. 7'de kaldım şu an.
Demek ki diğer arkadaşlar da aynı hızda.
Ben de 9'da kaldım hocam.
Hadi bakalım ne olacak sıralama. Vay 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 Halime veriyorsun coşkuyu arkadan arkadan geliyorum diyorsun yani.
Ben yerimi koruyorum.
Evet evet yerini koruyan arkadaşlar var. Ne olmuş?
Geri geldi. Sistem duymuş ılgını.
Duymuş değil mi? Tüh tüh tüh. Duyduysa kötü işte. Evet en uzun dönemi. Bak bu da çok belirleyici bir soru. En uzun dönem istiyoruz arkadaşlar.
Lan.
<laughs> Evet eski taşlı cevap arkadaşlar.
Yine yanlış yaptım.
Ya ah, ah.
Geri geldim hocam.
Hoş geldin. Bakalım görelim burada mısın?
Veriyorum coşkuyu.
Ben düştüm.
Oo ekip aha. Yani diyorsun mekanın sahibi burada mı diyorsun?
Evet Numan, seni de tebrik ediyorum.
Yok hocam öyle demeyelim.
<laughs> Üst üste 5 tane soruya güzel cevaplar vermişsin.
Hocam ne zaman biteceği belli olmuyor burada.
Evet olmaz. Burada olmaz. 900 puanlık bir sorular çünkü hep birisi. Mali işlerde kullanılan takvimi istiyor arkadaşlar. Evet.
Ama hocam bunu yaptık
İşe bastım ya.
Hocam ne? Ne? Hocam nasıl?
Niye sondakilere yardım ediyorsunuz?
Değil bu.
Rumi takvim, Rumi takvim ya.
Celali değil miydi?
Celali takvim. Selçuklu'da ne demiştik? Melikşah. Melikşah'ın diğer adı neydi? Celal'di. Celali.
Ben oradan hocam aklımız.
Melikşah.
Ay düşüyordum.
Ay düşme, nereye gidiyorsun?
Adamın kaç ismi var? Ben mi? Nasıl ezberleyeyim?
Hocam sandalye kaydı gidiyordum.
Hocam yanlış işaretledim yine ya.
Aman heyecan yapmayın. Aman Allah'ım. Efe, Efe gitmiş. Beyza Nur. Tebrik ediyorum. Vermişsin coşkuyu. Halime.
Hocam 15.ymişim şu an.
Hocam geliyorum.
Ne diyorsun 15. Aman yarabbi. Ilgın. Hadi devam ediyoruz.
8.liğe düştüm hocam.
Çok güzel.
Hocam 16.yim.
Bekleyin geliyorum.
Bu yarışmanın güzel tarafı bir anda birler, ikiler, üçler, dörtler, onlar değişebiliyor arkadaşlar.
Borcumuz var.
Bir de puan yüksek biliyorsunuz.
Evet.
Hocam bir anda 10 sıra ileri gittim.
Zamanında birinciydim. 15'e düştüm.
10 sıra.
Sonra tekrar geri geldim bir soruyla.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Yani puan sıralamaları birbirine yakın. Hadi bakayım. Miladi takvimiyle ilgili hangi bilgi yanlış? Bu da çok sıralamayı değiştirecek bir soru. Dikkatli okuyun.
16'ya düştüm.
Ya <laughs>
Oo,
Hocam bu olduğunu biliyorum cevabı.
Yeah.
Allah'ım, aman Allah'ım.
Yeah.
ben artık kaçıncıyım?
Sıralama nasıl değişiyor şimdi?
Bir dakika.
Arkadaşlar takvim 1926'da kullanılmaya başlıyor Osmanlı Türkiye Cumhuriyeti'nde.
Hala 15.yim. Güzel.
Ya takvimin ilk şeklini Mısırlar.
6 yılda ne olacak ki hocam?
<laughs> 6 yılda ne olacak?
Benim kafam da Hakan gibi hocam. 6 yıl oldu.
6 yılda çok şey oluyor. Bak şimdi miladi takvimi arkadaşlar güneş yılı esaslı bir takvimdir.
Hocam 6 yılda ne kadar şey olabilir?
Güneş yılı esaslı takvimi ise ilk yapan uygarlık Mısırlılardır. Verelim coşkuyu. Sıralamaya bakalım şöyle neler değişmiş.
Hocam ben Nil Nehri Ay'dan
Uuu.
Hocam şu an soruları kafadan
kaynak yukarıya çıkıyor diye
Geri
salladım.
o yüzden Mısır işaretledim.
geldim biraz.
Hadi bakayım Sude, Arda aramıza hoş geldiniz.
Keşke herkes tek tek konuşsa.
Beyza, Beyza devam.
Ayda nasıl 8'den geliyor ya?
Ya niye kıskanıyorsun kızı? Allah'ım ya Rabbim ya. Arda mı
6
Kızı mı?
Ayda mı?
kişi bildi oğlum.
Özür dilerim. Ben Ay'dan anladım.
Hocam sağ olun hocam.
Hocam Arda kız oldu.
Özür dilerim.
Hocam sağ olun hocam.
Arada bir duruyor.
Özür dilerim. <laughs>
<laughs>
Arda doğum günde ne istersin?
Hadi bakayım. <laughs> Yer ve zaman arkadaşlar. Tarihi yardımcı bilimleri soruyor burada.
Evet, bende de öyle oldu.
Yok iyi, iyi.
Ne? Ya yeter.
Çok güzel, çok güzel.
Şaşırmadım yine.
Hocam birinci ben işaretlemişim, bir sıra geri düştüm.
Hakan'a
Hadi canım.
Abo.
Vay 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 ya Allah'ım yarabbim.
16. oldum.
Hocam 10.luğa düştüm.
Ya arkadaşlar bilmiyorum siz birler nereye gittiniz? Kayboldunuz gittiniz ya, göremiyorum sizi. Esame gözükmüyor.
Hocam ben birazdan geleceğim oraya.
Geleceğiniz mi?
hocam 150 hocam 150.
Geleceğim.
Hadi bakalım diğer soru.
Tarih öncesinde hangisi yoktur diyor arkadaşlar. Hangisi olmaz? Ben buldum cevabı. Mor renk. Yok yok, kırmızı bir şeyler.
Yani
Yani başka renk.
Yine yanlış yaptım hocam.
Hocam doğru yapıyorum hala bir
Evet.
19.'yum.
Doğru yaptım.
19.'yum.
19, Allah seni ne yapayım ben. Evet, sıralama.
Arda'yla aramızda 46 puan fark var hocam.
Oo. Efe geldin mi yine?
Hocam yanlışa bastım.
Evet. Sude, Alper, hadi tebrikler. Görelim. Beyza, tahtım diyorsun. Burada sarsılmaz mı? Arkadaşlar şu Beyza'yı alalım artık oradan ya. Çok fazla durdu Beyza burada.
Hocam.
Hadi bakayım.
Alamıyoruz ki hala hep
Almaya geliyorum.
Hangisi Hititlerde yazılı kaynak değildir arkadaşlar? Hititlerde yazılı kaynak değil.
Hocam hala aynı yerdeyim. Bir sürü puan
18. oldum.
8.
19'dan 18.
Hocam biz Arda'yla arka arkaya gidiyoruz.
çıktık ha.
Arda 8.
Hocam bir anda 10. nasıl olabildim ya?
Oo, harika. Yine değişti sıralama. Çok güzel. Halime, Alper, Numan. Geliyoruz diyoruz. Hadi bakalım.
Yalnız
Hocam.
Hep aynı yerde.
Beyza trilyonlara gidiyor şu anda.
Evet, geliyoruz. İlk yazılı kanunlar arkadaşlar. Dikkat edin. Evet. Vay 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 vay.
Of ya.
Ya Babil.
Yasada
Sümer diyecektim. Sonra dedim
Ya Turabi'nin babasına nasıl gittiniz siz?
Geri geldim hocam, geri geldim.
Geldin mi bakalım?
Yine yanlış.
Gelin bakalım. Lagaş kralı Urgakina'ydı cevap. Unuttunuz. Kim geliyor? Oo, buradayım diyorsun yani.
Hocam bir o adamı
Halime.
Geldim.
Aman aman Beyza nereye gittin? Beyza. Yanlış mı cevap verdin Beyza?
Evet.
Anam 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 anam. Evet, şimdi Halime'yi yıkıyoruz arkadaşlar. Halime bak sefanı iyi sür. Tamam mı?
Arda bu görevi sana bahşediyorum.
<laughs> Hadi Alper de gelmiş zaten.
Amin.
Hadi bakayım. Bak burada şıklara dikkat etmenizi istiyorum.
Ya işaretli işaretli neyi
Aman Allah'ım.
Hocam yanlış yaptım.
işaretli?
Bakalım. Doğu Akdeniz uygarlığının ismini soruyor arkadaşlar. Burada iki tane uygarlık vardı biliyorsunuz. Birisi Fenikelilerdi. Bir diğerini istiyorum ben sizden.
Vallahi.
Kafamı karıştırıyorsunuz.
Ay bizim amacımız zaten
Yanlış yapanı yayından alıyor. Hem de hocam İbraniler.
Evet.
Hocam doğru cevapladım hem de ilk ben cevapladım. Hala 18.
Hocam hızlı yapamadım ya. Ben de hala 8.
Evet. Vay vay Sude geliyorum ha. Berkay aramıza hoş geldin.